Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir patates salatası tarifi vereceğim. Kızartarak yaptım. Patatesleri kızarttım, diğer malzemeleri doğradım ve birleştirdim. Şimdi dilerseniz tarifimize başlayalım. Önce iki tane büyük patatesimi şöyle uzunlamasına böldüm ve ince ince dilim yapıyorum. Şöyle bakın, dilimlerim bu şekilde olacak. Şöyle bakın. Patateslerimin hepsini aynı şekilde dilimliyorum. Şimdi arkadaşlar yağımı ocağa koydum. Yağım kızdı. Şöyle patateslerime de tuz atıp şöyle bir karıştırdıktan sonra patateslerimi kızdırmış olduğum yağın içine atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ara ara karıştırarak kızarmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar patateslerimi kızarttım, soğuttum. Şimdi mor soğanlarımı ince ince dilimledim. Bakın ince ince ve elimde şöyle hepsini ayırdım, öfeledim. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne şöyle sumak ilave ediyorum tatlı kaşığı ile. Pul biber. Tepeleme koymuyorum bunları. Silme halinde. Nane.
Şimdi bunlara ilave olarak şöyle bir tane kırmızı kapya biberimi ufak ufak doğradım arkadaşlar. Maydanoz, yarım demet maydanozumu, 3 dal taze soğanımı da ince ince doğradıktan sonra bunları da ilave ediyorum. Patateslerim kızarırken ben bunları da hazırladım. Soğuttuktan sonra da şimdi bunların hepsini birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi şöyle limon ilave edeceğim. Limon tamamen baharatlar da, limon da, tuz da tamamen kendi damak zevkinize kalmış bir şey. Bunlar da arkadaşlar kendi istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Şimdi biraz da zeytinyağı ilave edeceğim. Çok fazla yağ ilave etmeyeceğim çünkü zaten patateslerimin kızarttığım için onda da yağ olduğu için şöyle az bir tuz ilave ediyorum. Patateslerime tuz ilavesi yapmıştım. Şimdi şöyle iyice bir karıştırıyorum. Muhteşem oluyor. Mutlaka gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Değişik bir salata. Şimdi patateslerimi ilave edeceğim. Kızartmış olduğum patateslerin şöyle hepsini de ilave ediyorum. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Tuzuna dikkat edelim arkadaşlar. Patateste tuz olduğu için ben fazla atmadım. Siz de ona göre kendiniz ayarlayın. Şöyle ayırabiliriz. Soğurken birbirine yapışmış. Bunları iyice karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, muhteşem lezzetiyle bakın patates salatamız hazır. Harika oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, servis yapmaya yakın bir zamanda patates ve soğanları, diğer malzemeleri birleştirin. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.